Değerli velilerimiz hepiniz teker teker hoş geldiniz. Öncelikle bugün veli toplantımda siz değerli velilere ve sizin kadar değerli olmayan öğrencilere birkaç sözüm var. Ahmet'in babası burada ama bir kere onun bir sesini duyuyorum. Burada. İsminiz neydi efendim sizin? Abdülkerim. Kerim Bey, sizin oğlunuz Oruç bu çocukluğu yapıyor sınıfta. Arka tarafa geçmiş 31 çekiyor. Öndeki arkadaşını sırtını tük tüküreye boladı. göle boladı. Yani dikkat edin oğlunuza çoğaltırım. Böyle bir şey olamaz hocam. Oldu amına kodumun beresi. Yalan mı konuşuyoruz burada? Kastırla çıksana. Çık. İyi bir Burada devletin bir öğretmeni konuşuyor. At yarra sen de kafan mı? Hanımefendi kusura bakma amına koyduk ortalığın. Küfür ettik ama idare edecek. Geçen öğretmenler odasından çıktım. Tuvaletin önünde, ah oh, uh oh, oh, hadi hadi sesler geliyor. Daldım içeri girdim ne göreyim? Ayşe'nin babası burada mı? Burada. Beyefendi kavat mısınız? <laughs> Az önce kovduğum Abdülkerim Bey'in oğlu Ahmet sizin kızı sikiyor tuvalet ne biçim? Amdeli ile gökdeli arasındaki mesafe kadar bir ar kalmamış kimsenin elinde yüzünü ya. Kaskirle Kavat. Al kızını git sat sen. Sınıfta pırlanta gibi bir öğrencim var. O kızcağızın babasıyla konuşmak istiyorum. Melike'nin babası burada mı? Burada. Beyefendi sizi tebrik ediyorum. Kızınız gerçekten çok iyi çalışıyor derslerine arada ufak tefek oruçluluklarını duyuyoruz. Yani onlar çok sorun değil bizim için. Mühim olan dersleri yalnız opya kağıdını amına saklamış. Kızınızı bir götürün, kontrol ettirin. Hızlık testine itabık tutun. Belki itim birisi ki patlattı. Kızınız biraz saf. Yani her an yarrağa gelebilir. Haberiniz olsun. Benim anlamadığım bir şey var. Değerli veriyorlar. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. İmanınız sikiliyor para kazanmak için. Çocuklarınıza 3-5 kuruş, okul haçlığı, sırtına çantası, amına bezi, cebine sigarası koyup gönderiyoruz. Hiç düşündünüz mü bu çocuklar okulda ne yapıyor? Kimi tuvalette arkadaşını sikiyor, kimi sıranın arkasında 31 çekiyor. Ne yapmak lazım? Biz de çocuklara uysak okulu 6 bin öğrenci olacak 60 bin öğrenci. Çoğaltacağız. Yazıktır efendim, yazık. Olmaz. Şerim böyle. Ben. Çık derengeden amına koyarım. Ben çık yapmıyorum. Çık lan sen amına koydum bebeğim.